Öyle vergiler var ki hani bir araba alırken bir tane de devlete alıyoruz. Bir de telefon alırken bir kendimize bir de devlete alıyoruz. Bu yüzden de vergiler bu kadar yüksek olduğu için kaçak telefon sayısı da tam 3,5 milyona çıkmış. Bu durum yıllık 30 milyar lira vergi kaybına yol açıyor. Biliyorsunuz vergiler telefonda çok yüksek olunca kaçak telefona başvuruyor insanlar. Peki normalde biliyorsunuz hat kapanıyor. Nasıl üstesinden geliyorlar? İzleyelim.
Bir cep telefonu alırken 4 ayrı vergiden bahsediyoruz esasında.
Devletin şu anda uygulamış olduğu kayıt ücretlerinin çok fazla olması ve haliyle ekonominin de biraz sıkıntılı olmasından dolayı özellikle genç nesil şu anda kaçak telefona yöneliyor.
Sayıları her gün artıyor. Daha uygun fiyatlı olduğu için tercih ediliyor.
Telefonların pahalılığı, yüksek vergiler kaçak cihazların sayısını arttırdı. Rakamlar tam 3,5 milyona çıktı. Bu durum yıllık 30 milyar TL vergi kaybına yol açtı.
Vergi ödememek için, aslında kayıt ettirmemek için bir yol, fakat bu da devletimize zarar veriyor gerçekten ama insanlar şu anda çaresiz. Öyle bir duruma geldik ki herkes kaçak telefona yönelmiş durumda.
Tabii %35 nispetinde kayıt dışılık barındıran sektör açısından firmalar birçok olumsuzluklar yaşarken beraberinde hazine açısından da ciddi anlamda bir vergi kaybı söz konusu.
Pahalılık kaçak telefonlara rağbeti arttırdı. Vatandaş yüksek vergi oranlarından dolayı yurt dışı telefonlara yönelmiş durumda.
Şu anda asgari ücret yaklaşık 17.000 TL civarında, fakat bir telefon 100.000 TL civarında. Dolayısıyla insanlar buna ulaşamıyorlar.
Uzmanlar telefon fiyatları ve vergilerde indirime gidilmediği takdirde kaçak cihaz sorununun çözüleceğini düşünmüyor.
Kayıt ücreti şu anda 35.000 küsür TL, yılbaşından sonra 45.000 TL gibi olacağı söyleniyor. Zaten bu telefonun yurt dışı fiyatı şu anda 60.000 TL civarında. Dolayısıyla 60 bin liraya almak gerekirken insanlar Türkiye'de 100 bin, 110 bin, 120 bin, bunların hafızasına göre fiyatlar değişiyor.
BDDK'nın cep telefonu alımlarında kredi kartlarına yönelik olarak taksit sınırlandırması getirmesi. Ancak en önemli sebebin vergi yükü olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Bu durumun önüne geçmek güç. Alım gücü iyileştirilmediği takdirde kaçak telefonların piyasada önemli bir oranda olması bekleniyor.